Sevgili dostlar merhaba, ben Şebnem Ekşib. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir haftayı anlatmak için karşınızdayım. Şubat'ı bitiriyoruz ve Mart'tan küçük küçük yavaş yavaş almaya başladığımız bu günler, bu hafta 26 Şubat 3 Mart haftası Vedik astroloji ve sideral zodyağa göre farklı bir anlatım biçimiyle, bambaşka açıdan size aktardığım bilgilerle bakalım bize neler fısıldıyor. Hadi hep beraber inceleyelim. Öncelikle sorumluluk almaktan biraz kaçınacağımız, dolayısıyla da sorumluluklarla ilgili yüklerimizi arttırmamamız gereken, biraz böyle hani daha az böyle fazla kum yüklerini, fazla kum keselerini diyelim, hani öyle bir tabir vardır, atmamız gereken, hayatımıza lüzumsuz herhangi bir şeyi fazla üstümüzde tutmamamız gereken bir haftaya giriyoruz. Ayın küçülme fazı var. Şöyle gümbür gümbür bir dolunaydan çıktık, geçen hafta vardı ve şimdi ay hızlı bir biçimde küçülüyor. Yavaş yavaş yeni aya geçiyor. Mart'ta da yeni bir ay olacak. Bunu konuşacağız Mart'ın yeni ay döngülerinde ve bu ay küçülürken bedenimiz küçülüyor. Ödem atmak için güzel etkiler var. Şöyle detoks çayları, biraz böyle hani hızlandırmak için kilo vermeyi, ödem atmayı hızlandırmak için detoks çayları, böyle küçük Ramazan da geliyor artık yavaş yavaş, onu karşılayacak küçük rahat böyle sizi çok zorlamayacak oruçlar falan çok iyi gelir bedenin küçülmesi adına. Ama asıl bu haftanın en önemli olayı Güneş-Satürn kavuşumumuz var. Önemli bir etki, tam kavuşum yapacak. Bir süredir Vedik astroloji ve sideral zodyak benim kullandığım sisteme göre zaten bunlar temas halindeler. Ama böyle kavuşumun dip noktası vardır. Hani fırtınanın gözü dediğimiz tam o noktaya ulaşmış oluyorlar. Ve Satürn tabii ki bu hafta boyunca yanık. Şimdi bu önemli bir etki. Bakalım bize neler fısıldıyormuş, nelere dikkat edeceğiz. Bu etkileri nasıl en güzel şekilde hayatımıza daha konforlu bir hale getirebiliriz? Asıl meselemiz bu. Bunları konuşacağız. Tam kavuşum 28 Şubat Çarşamba günü gerçekleşiyor ve Satürn'ün yanık da olması nedeniyle şimdi Güneş'le bir gezegen kavuştuğunda o gezegen kendi enerjisini ortaya koyamaz. Ortadan kaybolur. Bir anlamda görünmez olur. Şimdi o gezegenin özelliklerine göre hayatımızda bazı şeyleri belirli yapmak, öne çıkartmak zordur. Şimdi Satürn ne? Her şeyden önce dayanıklılıktır. Satürn çalışkanlıktır. Satürn biraz daha metanet gücümüzdür. Bir şeyde çalışarak, uğraşarak, sorumluluk alarak, direnerek, böyle mücadele ederek ama hani işçi gibi de çalışarak bir anlamda elde ettiğimiz sonuçları temsil eder. Bu hayatın o yüzden kaderin, karmanın işçisidir aslında. Bizim o işçi tarafımızı, hizmet ettiğimiz hayata, karmamıza, kadersel döngülerimize hizmet ettiğimiz noktaları gösterir. İşte bunlar da bu hizmetlerde hem kadersel döngüler açısından hem bizim kendi iç sorumluluklarımız açısından biraz sıkıntılar olacak. Bu kadar yanık ve bu kadar huzursuz bir enerjide olması.
Direnç gösterme ihtimali yüksek olur. Özellikle ebeveynler çocuklar arasında, yani çocuklarınızla ilgili veya aile büyüklerinizle ilgili diyalog ve iletişiminizde direnç noktaları artar. Otorite sembolüdür. Aynı zamanda Satürn böyle hani daha yaşlıları, otoriter kişileri, biraz baş öğretmen gibi olan, hani böyle fazla bilen ama hep onun sözlerine geliriz. Kızarız, söyleniriz ama o insanların sözlerine geliriz, dediklerine geliriz ya. İşte Satürn onları temsil eder. İşte bu alanlarda bu insanlarla aramızda dirençler oluşabilir. Özellikle çocuklarınızla ilgili ya da aile büyüklerinizle ilgili, anneniz, babanız, ebeveynleriniz, işte aile büyüklerinizle ilgili böyle içeride, iç dinamiklerde huzursuzluk, bir hani otorite problemi, herkesin birbiri üzerine bir şey diretmesi ve hani hiçbir şekilde bir yük almama ihtiyacı, konfor alanından çıkmak istememe hali, bu biraz daha öne çıkacak. İç huzursuzluk artabilir, yükseldiği zamanlardır, İç huzursuzluğun çok yükseldiği zamanlardır. Ve hep böyle hani daha rahat, daha konfor alanı, daha bilindik yerler, böyle mücadeleye girmek, girişimlere girmek falan istenmez bu tip dönemlerde. Her türlü değişim, çünkü geleneksel olanı temsil eder Satürn aynı zamanda. Her türlü değişim ve yeni adım sizi normalden daha fazla korkutur veya zorlar diyelim. Hani korkmayacağız hiçbir şeyden ama zorlar diyelim. Bu anlamda tüm bu etkilere dikkat edeceğiz. Neler yapmamız lazım biraz sonra anlatacağım. Sağlıkla dikkat etmemiz gereken noktalar var. Özellikle yaşlılarımız, aile büyüklerimiz, onların sağlıklarına bu hafta özellikle dikkat etmesi gerekiyor. Satürn kalp çakrasıyla bağlantılıdır. Kalple, biraz katılıkla, eğilmemekle, direnç göstermekle çok bağlantılıdır. Dolayısıyla kalp ve dolaşım sistemi rahatsızlıkları olanların biraz daha dikkatli olması gerekiyor. Tansiyon, kan değerleri biraz daha yine hassas olabilir. Özellikle kan değerleriyle ilgili, tansiyonla ilgili bir takım sıkıntılarınız, dolaşım problemleriyle ilgili sıkıntılarınız varsa, damar tıkanıklığı problemlerine eğilimleriniz varsa tedbirli olmanız bu hafta son derece önemli olacak. Özellikle su elementine bağlı burçlar, yengeç, balık, akrep ve ayrıca başak ve kovalar yine bu hafta depresif etkilerden geçme eğiliminiz var. Hem fiziksel sağlığınıza hem ruhsal sağlığınıza hepimizin, ama bu burçların biraz daha dikkat etmesinde fayda var. Diğer yandan bu hafta ilişkilerle ilgili de son derece karmik ve kadersel döngülerin gerçekleşme potansiyelleri yüksek bir haftayı yaşayacağız. Bir takım kararlar gelebilir, kadersel döngüler olabilir, hayatımızdan sevdiğimiz kişiler çıkabilir, hani bir şekilde çıkabilir. Bütün bunlar böyle kaderin kendi döngüleri, bize mesela fısıldadığı, hayatın işaret etmeye çalıştığı hikayeler vardır, noktalar ya da böyle dönüş noktaları vardır. Biz onları ısrarla reddederiz ya da görmek istemeyiz.
İşte bu tip döngüler, biraz bu haftadaki gibi olan döngüler, bunu biraz önümüze, şöyle burnumuzun dibine koyma potansiyelinde. Jüpiter'le Mars arasında bir sıkıntılı enerji var. Kare deriz biz bunu astrolojik lügatta. Zorlu bir etkileşimdir bu. Biraz zorlar. Jüpiter bolluğu, bereketi, Mars mücadeleyi, savaşı gösteriyor ve Türkiye'nin haritası üzerinde özellikle borçlar, dış borçlar, alacak verecek etkileri, hisse senetleri, bunlarla ilgili alanlarda çok aktif olacak. Dolayısıyla özellikle bu haftanın ilk yarısı hemen girişinde piyasalarla ilgili, borsada buna dahil olmak üzere tahviller, borsa, piyasalar, döviz kurları, bunlarla ilgili bir dalgalanma söz konusu olabilir. Yine buna da yatırım yapanlar için dikkat etmelerini öneriyorum. Kısaca toparlarsak bu hafta kişisel mutluluğunuza önem verin. Sevdiğiniz insanlar, sizi mutlu eden insanlar ya da mutlu olduğunuz uğraşıların içinde olmaya gayret edin. Çok yakınlarınız bile olsa huzursuz kılan kişilerden, dost görünen insanlardan, sürekli negatif enerji veren, bu anlamda sizi yoran kişilerden uzak durmaya çalışın. Ek sorumluluk almayın. İşiniz, gücünüz, sorumluluklarınız zaten neyse bunu yapın. Üstüne ek bir şey almamaya gayret edin. Hatır gönül için angarya işlerden kesinlikle uzak durun. İlişkilerde kararların netleşeceği, kadersel döngülerin çok vurgulu olacağı bir hafta var. Buna hazırlıklı olmakta fayda olacak. İç sesinize güvenin. Maddi konularda risk almayın ve iç enerjinizi ve bir şeylerle meşgul olarak, bir küçük bir şeyle bile mutlu olmaya gayret ederek dengelemeye çalışın. Mutluluk aranarak bulunacak bir şey değildir. Bunu kendinize hatırlatmanızı özellikle tavsiye ederim sevgili dostlar. 26 Şubat Pazartesi'ye baktığımızda hemen haftanın günlerine bir bakalım. Neler olacakmış bu hafta? Ay Başak'ta Uttara Palguni bölgesinde pazartesi günü değişim etkisi son derece güçlü bir gün geçireceğiz. Aynı zamanda bir olayın, meselenin iki yönünü fark etme, Divitiya fazı denir buna. İki yönünü fark etme potansiyeli var. Madalyonun hani iki tarafı vardır ya, Napolyon'un da bununla ilgili böyle meşhur bir sözü vardır hatta. İşte o madalyonun iki tarafını birdenbire fark etme potansiyeli var. İşinizde, gücünüzde, duygusal hayatınızda, aile içindeki herhangi bir meselede daha önce görmediğiniz bir şeye ayma hali son derece yoğun olacak. Karar vermek zor olabilir. Kararsızlıkları da çok arttıran bir enerji hasıl olacak bugün. Bugün kararsızlıklar da artabileceği için net ve katı ilerlemeniz gereken konularda, alanlarda şartları zorlamayın. Hani onu mu yapayım, bunu mu yapayım, böyle bir ikilem içinde kaldığınız noktalarda şartları zorlamayın. Bugün mümkünse karar vermeyi yarına bırakın, yarın oturur.
İdari alanlar, koşturma gereken işler, her türlü toplantı ama kararlar noktasına dediğim noktaya dikkat etmek koşuluyla aktif ve böyle hani yoğun bir enerjinin aktif olduğu etkileri kullanmak adına güzel enerjiler var. Şöyle bir dinlenme, hani bir arkaya yaslanma günü değil bugün. Taşınma ve alım satım işleri de yine son derece destekli olacak sevgili dostlar. Şimdi 27 Şubat Salı gününe baktığımda Ay Başak'ta, Haşta'da ve Tritiye günü diyoruz buna, çok kıymetli günlerden bir tanesi. Ay ile Venüs ve Mars arasında son derece güzel bir kontak var. Olumlu bir gün, akıcı, etkilerin yüksek olduğu, enerjinin böyle hızlı aktığı, bir problem çıksa da çözümsel yaklaşılabilecek böyle etkilerin kuvvetli olduğu bir gün. El sanatlarıyla ilgili işleriniz varsa şahane enerjiler var. İlham perileri gelebilir, çok güzel bir şeyler çıkarabilirsiniz. Bir fırsat yakalayabilirsiniz bununla ilgili. Şifa çalışması yapanlar, bugünü iyi değerlendirin. Bu anlamda çok güzel etkiler var. Meşguliyetler, hobilerle uğraşmak, bir meşgul olduğunuz konularla ilgili çalışmalar yapmak için çok güzel etkiler var. Peki böyle biraz daha teknik işlerde çalışanlar ne yapacaklar? Detaylandırma ve raporlama günü. Bunu yapabilmek için çok güzel enerjiler var. Planlama günü, eğer bir planlama yapmanız gerekiyorsa, kargo, lojistikle ilgili işleriniz varsa, bu alanlarda çalışıyorsanız, önemli bir anlaşma, bir şey yapacaksanız bu hafta lojistik, kargo ile bağlantılı, bu alanlarda önemli bir işiniz varsa salı günü bu noktada çok güzel etkiler var. Bugüne denk getirebilirseniz hani sonuçlarını hem uzun vadeye yayabilirsiniz hem güzel olabilir. Veya kargo veya lojistikle ilgili önemli bir işiniz varsa, mesela ilk defa denediğiniz bir firmayla yurt dışına bir şey gönderiyorsanız yine bugünün etkileri bu anlamda başlamak için de gayet uygun. 28 Şubat Çarşamba'ya baktığımızda Ay Başak'ta, Çitra Yıldızı'nda akşam saatlerinde Ay burç değiştirecek. Akşam ve geceyi mümkün olduğu kadar dinlenerek geçirin. Akşama duygusal konularda eşinizle, partnerinizle, sevdiklerinizle herhangi bir konuda gerginliğe yaklaşmayın. Gergin bir ortamda bunun hani bir şekilde üstüne su dökün ya da bir şekilde sakinleştirmeye çalışın. Kimsenin haklı olamayacağı, lüzumsuz böyle bir gerginlikle meselenin öyle kalacağı etkiler var. Satürn bugün yanık artık ve Güneş'le tam kavuşumda, otoriteyle sorunlar, önemli bir toplantı, yöneticinizle bir görüşme, yani benim şu maaş işi ne olacak ya da işte ben şöyle, siz bana şöyle bir paket sunmuştunuz ama hani bunların hiçbirini gerçekleştirmediniz, hala bekliyorum. Bu konuşmaları yapmak için çok uygun zaman değil. Bu haftadaki şu etkileri bir geçmek gerekiyor. Özellikle bu çarşamba gününün iç huzursuzluk da artabilir. Otoriteyle ilgili sıkıntılar yaşanabilir. Her şeyi hani normalde size söylenen bir şeyi fazla büyütme ve gereksiz bir hale getirme. Hatta altınızda çalışan kişilerle, size bağlı çalışanlarla da öyle yanlış anlaşılmalara son derece açık etkiler var. Biraz buna dikkat etmek lazım. İç alanlarımızda huzursuz etkiler var. O yüzden toplantılar, kalabalık görüşmeler, işte böyle bir sosyalleşme, Ne bileyim evinizde işte komşularınızı gün yapma ya da işte birilerini çağırma. Böyle bunlar için çok uygun değil. Çok zorlu, ağır toplantıları işinizde, gücünüzde bunu almak. Öğrenciyseniz önemli bir hocanızla bir konuşmanızı bugüne denk getirmek uygun değil. Bugün böyle biraz daha zaten Satürn biraz münzevi alanları da temsil eder. Kendi alanınızda olmanızı özellikle tavsiye ediyorum. Bir şey yapmama isteği çok güçlü bir gün olacak. Eğer mümkünse de şöyle biraz dinlenin, istirahat edin hatta. Ağır ve hem fiziksel olarak hem zihinsel olarak hem enerjisel olarak ağır herhangi bir işi lütfen bugüne denk getirmeyin. Evet, 29 Şubat Perşembe'den devam edelim ama öncelikle bugün doğum günü olanları bir kutlamak istiyorum. Çünkü 4 yılda bir 29 Şubat gerçekleşiyor. Ve hani 29 Şubat'a 4 yılda bir bu senede doğanlar için de geçerli. Böyle ya bir gün önce ya bir gün sonra kutlamak zorunda kalıyorlar. Gerçi bu takvimsel bir durumdur. Ben biraz farklı takvimleri de kullanmayı severim. Ama her durumda bugün 29 Şubat Perşembe günü doğanları özellikle kutlamak istiyorum. Umuyorum ki çok güzel bir sene sizinle olsun. Ve Ay bugün Terazi burcundayken güne başlayacağız. Svati yıldızında güzel böyle dengeye ihtiyacı olan önemli yıldızlardan bir tanesidir. Denge ihtiyacında yüksek olduğu bir enerji var. Stratejik davranmak, biraz daha böyle hani arada herhangi bir şey bulmak, bir şeyi masa başında konuşarak halletmek için çok güzel etkiler var. Ama kavgayı, gürültüyü, ağır tartışmaları desteklemeyen enerjiler söz konusu. Hala Satürn yanık, bu etki geçmedi. Dolayısıyla fiziksel ve ruhsal olarak da bugün de yine kendimizi yormadan hareket etmek çok önemli. Pazarlama ile ilgili işleri olanlar, bu uğraşları olanlar için çok etkin enerjiler var. Alım satım, diplomasi gerektiren her türlü konu, hukuksal alanlardaki başlangıçlar, sanat özellikle sanatla ilgili konulardaki başlangıçlar, kreatif konularla ilgili olan başlangıçlar, bunların hepsi son derece destekli. İlişkilerle bağlantılı dengeyi iyi kurmak gerekiyor. Bir sorumlulukla bağlantılı, işte ben ne kadar değerliyim, sen ne kadar değerlisin, bu ilişkideki benim yerim ne, burada ne kadar, kim ne kadar sorumluluk alıyor vesaire. Bununla ilgili böyle bir şeylerin, hırların, gürlerin, gerginliklerin çıkma potansiyeli yüksek olacak. Biraz bu enerjiye dikkat etmekte fayda var. 1 Mart Cuma gününe baktığımda Ay hala terazide ama Vişekka yıldızında, fişek gibi bir yıldızdır diye hep anlatırım. Bugün ilişkilerde takıntılardan uzak durun çünkü oraya çok meyil etme potansiyeli var. Her türlü iletişim ve ilişkide bir şeye takılı kalma potansiyeli çok yüksek olacak. Bir duruma, herhangi bir konuya fazla odaklanacağım derken orada hani kaybolup gitmemek gerekiyor.
Sorun çıkartma, karşıda tarafın da küçük bir meseleyi hani sizin anlayamayacağınız bir biçimde büyütme potansiyeli var. O yüzden biraz böyle hani gardımızı yüksek tutmamız gerekiyor. İlişkilerde özgürleşme isteği yüksek olabilir. Böyle bir enerjiyle kişi hani biraz spontan ya da böyle dürtüsel hareket etme durumunda olabilir. Genel olarak da tahammülün az olduğu, şartları zorlamamak gereken hem iletişimde hem ilişkilerde hem dünyevi alanlarda ve karşı taraf eğer zorlamanız durumunda da karşı taraftan hiç beklemediğiniz bir adımla karşılaşma potansiyeli var. Ondan o tepkiyi, o şeyi hiç beklemeyebilirsiniz. Hani normalde onu yapmayacak biri çok başka bir tepki gösterebilir. O yüzden sınırları iyi belirleyin. Siz de kimsenin sınırına ihlal etmeyin, o şartları zorlamayın. Birinin de sizin kendi sınırınıza girmesine çok izin vermeyin. Özellikle Cuma günü bu etkilere dikkat etmek gerekiyor. Cumartesiye baktığımda 2 Mart Cumartesiye Ay Akrep'te Vişekka ve daha sonra da Anuradha bölgesinden geçiş yapacak. Öğleye kadar sert etkiler var. Dünkü enerjinin biraz devamı söz konusu. Öğleden sonra enerji daha akıcı, biraz daha sosyal alanlar, sosyal ilişkiler, birlikte bir şeyler yapma, bir şey daha iyi analiz etme, arayı bulma etkileri kuvvetli olacak. Arkadaşlarla ilgili her türlü konu, birlikte vakit geçirmek, belki bir süredir bir kırgınlık vesaire bir şey varsa bunu böyle bir düzeltmek, bir arayı bulmak, tüm bu alanlarda ya da güzel vakit geçirmek hiçbir şey değilse son derece destekli olacak. Başkalarıyla öğleden sonra ama sabah saatleri değil, bu etki öğleden sonra aktif. Başkalarıyla yaptığınız işlerde de destek bulma potansiyeliniz var. 3 Mart pazara baktığımızda Ay Akrep'te, ancak ayın fazı biraz sert ve sıkıntılı bir alanda. Kendi alanlarınızda daha rahat etme potansiyeliniz var. Değişim etkilerinin çok yüksek olduğu, duygusal huzursuzluğun biraz yoğun olduğu enerjiler var. Zihni oyalamak bugün son derece önemli bu nedenle. Kontrol dürtüsü, çiftlerde kıskançlıkla bağlantılı kaynaklı problemler, o ona baktı, bu bunu söyledi gibi. Dolayısıyla ilişkilerde dengeli olmak, herhangi bir durumu büyütmemek, karşı tarafa hani bir izahat verme şansı vesaire tanımak ya da bir durumu fazla alevlendirmemek son derece önemli olacak. İlişkilerde bu dalgalanmalara karşı biraz bugün pazar günü tedbirli olmakta fayda var. Ve remedi bölümü, bakalım bu haftanın tüm bu enerjilerini dengelemek için neler yapabiliriz, neleri mümkün kılabiliriz. Bu hafta enerji biraz düşük seyretme potansiyelinde olduğu için bu Güneş'in Satürn'le olan etkileşimi nedeniyle kişisel şifanıza, içsel huzurunuza, içsel dengenize olduğundan daha normalden daha fazla önem vermeye çalışın. Bağışıklık sisteminize mutlaka dikkat edin. Özellikle kemik sağlığınıza da yine dikkat etmekte fayda var. Kalp ve kemik sağlığı.
Bu kavuşum nedeniyle hem de Satürn'ün yanık olması nedeniyle biraz Satürn'ü canlandırmamızda fayda var. Kırmızı, nar çiçeği gibi tonları çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Renkler arasında böyle hani bunu siyahla, krem tonlarıyla şöyle iç açıcı renkleri, biraz daha kalp çakrasına da hizmet eden, kök çakrayı da hani dengeli şekilde, böyle kırmızıdan ziyade ben biraz daha nar çiçeğini daha fazla seviyorum bu anlamda. Bu alanları çok rahatlıkla aktive edebilirsiniz. Turuncuyu da kullanabilirsiniz. Neşenin rengidir. Neşenin biraz hayatımızdan çıkma potansiyeli var. Turuncu, nar çiçeği, bunları böyle toprak tonlarıyla, siyahla, tüm bu alanlarla karıştırabilirsiniz. Renklerde bunlara birinci çakra, ikinci çakra ve dördüncü çakra yeşildir onun da rengi. Buraları dengelemeye gayret edin. Doğada yürüyüş yapmak bu hafta çok önemli. Mümkün olan, eğer buna imkanınız varsa doğada olmaya gayret edin. Doğada yürüyüş yapmaya, ağaçlara dokunmaya, çiçeklerle uğraşmaya. Bu çünkü dördüncü çakrayı çok besleyecektir. Eğer bunlarla hiçbirine imkanınız yoksa evde evcil hayvanlarınıza daha fazla vakit geçirin. Onlar bize doğayı taşırlar çünkü. Evin içine doğayı taşırlar. Dolayısıyla onlara hiç olmazsa biraz vakit ayırmaya gayret edin. O da yoksa bitkiler. Evde hiçbir şey değilse bitkilere mutlaka vakit ayırmaya gayret edin. Sadaka vermek çok önemli. Bu tip enerjilerin baş etmenin en güzel yollarından bir tanesi budur. Diğer taraftan taşlarda lal enerjiyi yükseltir. Bu hafta kullanabiliriz. Turuncu akik yine kullanabiliriz. Temizleyen, dengeleyen, bütün bu enerjileri toparlayan selenit taşı. Bunu da çok rahatlıkla kullanabiliriz. Kolye olarak da hani mesela üstümde var benim şu anda. Kolye olarak da çok böyle sık olmasa da nadir de olsa kullanılır. Çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Nereden ulaşabileceğinizi de açıklamalar bölümünde özellikle linkini bırakıyorum. Benim aldığım, tercih ettiğim yerleri bırakıyorum. Oradan da ulaşabilirsiniz. Kokulardan sandal ağacı kokusu bu hafta kullanmakta fayda var. Biberiye hiç ihmal etmeyin. Çok canlandırıcı ve zihni dengeleyici çok güzel bir kokudur. Okaliptüs yine canlandırma özelliği yüksektir. Nane, bunlar hep canlandırıcı biraz kokulara, renklere ve taşlara ihtiyacımız var bu hafta. Özellikle onun için bunları seçtim sizin için. Dolayısıyla da bunları çok rahatlıkla kullanabiliriz sevgili dostlar. Güzellikler içinde olsun, kolaylıklar içinde olsun. Kendimizle denge ve şifada, bolluk ve bereket içinde, rahat ve huzurla işlerimizin su gibi akacağı harika zamanlarla tamamlayacağımız nefis bir hafta diliyorum. Sevgiyle, bollukla, bereketle ama sağlıkla kalın öncelikle. Burçlar bölümünde görüşmek üzere.